Medyanetler Çatışması öyle bir retorik e, ki e, aslında yaptığı şey şu e, insanlara e, gün, e, gündelik hayatta e, günümüzde e, yaşanan ve özü itibariyle aslında toplumsal olan, siyasal olan e, ve e, iktisadi olan meselelerin e, özünde kültürel olduğu e, tezini işlemeye çalışıyor. Yani işte göçmenler Avrupa'da göçmenler entegre olmuyorlar diye bir saplama yapılıyor. Bunun nedeni onların dinleri farklı, onların kültürleri farklı şeklinde savuşturuyor ya da bu şekilde açıklamaya çalışıyor. Halbuki böyle bir anlatı özellikle kültürü ön plana çıkaran, dinsel farklılıkları ön plana çıkaran ve hatta ve hatta uygarlık dediğimiz özü itibariyle daha maddi olan unsurlara e, bağlı olan e, bir kavramı e, kültüre ve dine e, indirgemek e, suretiyle var olan, yaşadığımız bütün sorunların e, özünde kültürel, dinsel farklılıklar olduğu e, bilgisini bir şekilde bize vermeye çalışıyor. Ve bunu milyonlarca insan tabii ki bu şekilde e, kabul ediyorlar. Bugün Türkiye ve dünyanın birçok yerine bakıldığı zaman, e, dikkat edelim, e, siyasal sorunların, e, toplumsal sorunların, iktisadi sorunların, ...adalet sorununun, eşitsizlik sorununun... ...işsizlik sorununun, yoksulluk sorununun... E, ...İtalya'da yüzde 40 ...gençlerin yüzde kırkı işsiz. Yani bu inanılmaz bir rakam. İspanya'da keza yine öyle. Böylesine yapısal sorunların olduğu e, zamanlarda... ...iktidarı elinde bulunduranlar... ...birden kültürel olana vurgu yaparak... E, ...dinsel olana vurgu yaparak... E, ...öbür taraftan... ...bir takım söylenceleri ön plana çıkararak... ...tarihsel bir takım hikayeleri ecdat söylemlerini ön plana çıkararak aslında var olan toplumsal, siyasal ve iktisadi gerçekliklerin üstünü örtmeye çalışıyor. Benim çok beğenerek okuduğum bir yazar Mircea Eliade bir diğeri Michael Hersfen. Bunlar önemli antropologlar ve özellikle mitoloji üzerine çalışan insanlar. Özellikle bunların altını çizdiği, bu meslektaşlarımızın altını çizdiği bir şey var. Eğer bir toplumda Söylenceler ön plana çıkarılıyor ise, dinsel olan, kültürel olan ön plana çıkarılıyor ise bilin ki o yüzde iktidarların veya iktidarda olanların saklamak istedikleri toplumsal, siyasal, iktisadi bir takım sorunlar vardır. Yani bu anlayış bugün maalesef kendini fazlasıyla gösteriyor.